Gülümseten bir isim bizlerle birlikte olacak. Sosyal medyada gençlere adeta taş çıkarttı. 72 yaşında olmasına rağmen enerjisiyle belki de hepimize ilham kaynağı oldu. Bu gece burada sahneye çıkmamıza vesile olmuş olabilir. Çok özel bir kadın geliyor. O bir fenomen değil, adeta bir ekran ninesi. Hayatı paylaşma şekli, samimiyeti, neşesiyle on binlerin değil, yüz binlerin sevgisini kazandı. En iyi sosyal medya hesabı ödülünün sahibi Günay teyzemiz alkışlarla sahneye geliyor. On binlerin sevgilisi yine o kadar zor bir yere geçmiş ki enerjisini gösteriyor bize. Adeta bütün salonu ayağa kaldırdı. Bakalım sahneye geldiğinde de salonumuz yine ayağa kalkacak mı? Sadece belki bir hata olabilir, onu düzeltmek istiyorum. Burada Günay teyzemizin yaşı için belki ters mi yazıldı? 72 diyor, 27 olabilir mi Günay teyzemiz? Kesinlikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok şükür iyiyim. Bugün buraya Muğla Vakti'nin düzenlediği ekiplerin hepsine de çok teşekkür ederim. Bizi buralara yaptığımız işle her şeyinden meydana çıkaran, bütün çalışanların yaptığı işle meydana çıkaran Muğla Vakti'ne çok teşekkür ederim. Bir de büyük bürokratlara, hepsini buraya gelenlere ayrı ayrı teşekkür ederim. Gelen takipçilerimize yurt içi, yurt dışı, bütün Günay teyzelere, beni hasretle bekleyen, bütün şimdi Instagram'da benim ne yaptığıma, ne konuştuğuma dinleyen bütün takipçilerime buradan ayrı ayrı öpüyorum.
Bu arada Günay teyzemi Instagram'dan takip etmeyen varsa lütfen takip edelim.
Onlar beni meydana çıkardı. Onlar sayesinde var oldum. Benim ettiğim işler bir yana.
Günay teyze, onlar seni meydana çıkartmış olamaz. Hepsi çok küçük. Sen 72 yaşındasın. Biz senin enerjinle meydana çıkıyoruz.
Tabii ki, tabii ki. Benim bir torunum vardı, tıp okuyor. Anneanne dedi.
Biz sohbet edeceğiz biraz. Kusura bakmayın. Ey Günay teyze.
Anneanne dedi, sen çok bir marifetli bir işler yapıyorsun. Ben bunu çeken dedi. Ben bunu okurken orada hasretimi giderim senden dedi. Çektim. Bir hafta geçmeden 1000, 2000, 3000, 15 günün içinde 20.000 takibi aldım.
Maşallah. Bugün bu rakamı arttıracağız mı Muğla ailesi?
Bütün takipçilerimin hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ederim.
Konuşmaya devam edeceğiz biz biraz daha.
Çok teşekkür ederim. Biraz heyecanlıyım ama bu yaşta, 72 yaşında heyecanıma okuyamadımın şeyini şimdi çıkartıyorum.
Çok iyisin.
Ne mutlu bana. Ne mutlu bana.
Çok büyük alkışlar, çok büyük alkışlar. Günay Teyze ödülünü takdim edeceğiz. Ödülünü vermek üzere Aile ve Sosyal Politikalar Müdürümüz Sayın Yakup Kütü'yü alkışlar eşliğinde sahneye davet ediyorum efendim. Tabii ki Günay teyzemizden aldığımız enerjiyle ödülü vermeye geliyoruz galiba. Efendim tekrar hoş geldiniz. Sizden de birkaç kelime almak isterim.
Evet, iyi akşamlar diliyorum. Günay teyzemi ben huzur evinde tanıdım. Biliyorsunuz biz Aile Bakanlığı olarak yaşlılarımıza, yaş almışlarımıza çok büyük değer veriyoruz. Günay teyzem kendisi yaş almış, olgunlaşmış birisi olarak bizim huzur evindeki yaşlılarımıza da sahip çıkmaya geldi. Onun için kendisine çok teşekkür ediyorum. Biraz önce dedi ki salonda bulunan büyük bürokratlar dedi, biz büyük falan değiliz, biz onun yanında çok küçüğüz. Onun için hepinizi şöyle ayağa davet edip bir ayakta alkışlamaya davet ediyorum. Günay teyzem.
Böyle bütün konuklarımız ayağa kalkmışken Günay teyzemizin ödülünü de kutlayalım birlikte. En iyi sosyal medya hesabı ödülünü kazanıyor. Günay teyzemiz çok kısa bir sürede binlerce kişiye ulaştı. Eminim bu geceden sonra bu rakamı artık 10 binlerin üzerine çıkartacağız. 100 binleri geçeceğiz ve bir Türkiye markası olacağız. Ayaklarınıza sağlık.